Herkese merhabalar. 4. sınıfı bitirdik. Artık 5. sınıfa geçiyoruz. Yaz tatilindeyiz. Yaz tatilinde en çok ne yapıyoruz Tonguç'um?
Dinleniyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz.
Harikasın. Zaten yaz tatilinde özelliği bu. Tatilde dinlenmek en önemli işimiz. Burada şimdi yapmamız gereken şey ise 4'ten 5'e hazırlık kampımızda yazın dinlenirken yani 10 saat dinlenme, 1 saat veya yarım saatlik bir çalışmayla 5. sınıfa harika bir ön hazırlık yapmış olacağız. Türkçenin en önemli konusu nedir Tonguç evladım benim?
Paragrafta anlam.
Harikasın. İşte bu konu gerçekten sözcükler, cümleleri, cümleler de paragraflar oluşturuyor ve paragrafta anlam konusu da Türkçenin en önemli konusu. Çünkü hem 5. sınıftaki yazılılarımızda, sınavlarımızda, hem 6'da, hem 7'de, hem 8'de, hem LGS'de, hem bursluluk sınavlarında, hatta ileride gireceğin üniversite sınavında bile Türkçe'de en fazla soruyu bu paragraflardan soruyorlar. Okuduğumuzu anlamamız çok çok değerli. Okuduğumuzu anlamamızı geliştirmek için ne yapmamız lazım Tonguç evladım benim?
Ben her gün kitap okuyorum öğretmenim.
Harikasın. Kitap okumak inanılmaz faydalı. Neden? Çünkü kitap okuduğumuzda hem Türkçe kelime dağarcığımız artıyor, hem dikkat yeteneğimiz artıyor, satırları takip ediyoruz, hem hayal gücümüz gelişiyor, hem de Türkçe dersinde çok büyük başarıya ulaşıyoruz. Bugün dersimize başlamadan önce veya dersimizi izledikten sonra 4'ten 5 hazırlık kampımıza ismini veren 4'ten 5'e kitabından sana çok güzel bir ödev vereceğim. Hemen burada açıyorum. 4'ten 5 hazırlık kitabımızın içerisinde şöyle şurayı da toparlayalım. Şöyle evet birazcık kaydı. 4'ten 5 hazırlık kitabımızda hemen Türkçe'de paragraf kısmını açıyorum. Burada cümlede anlamdan sonra metinde anlam kısmı bak. Test 16 ile başlıyoruz. Sayfa 42'de. Sonrasında burada sayfa kaça kadar? Sayfa 53'e kadar güzel güzel çözmeni istiyorum Tonguç evladım benim. Buradaki testlerin hepsini bir anda bitirmek zorunda değilsin. Takıldığın sorular olabilir. Bu durumda ne yapıyorsun?
Karekodu okutarak soruların çözümünü izliyorum.
Harikasın. Evet, ekranları başındaki arkadaşlarımız da mutlaka bu kitaplarımızın arkasındaki kare kodları okutarak takıldıkları soruların çözümlerini uzman öğretmenlerden dinlesinler arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman ödevlerimize verdik. Şimdi arkamıza yaslanalım, emniyet kemerimizi bağlayalım ve 4'ten 5 hazırlık yaz kampımıza mükemmel bir şekilde parça anlam konusunu öğrenelim. Hadi bakalım. Ana düşünce sence nedir evladım?
Ana düşünce, düşüncelerin annesidir.
Harikasın. Ana düşünce düşüncelerin annesidir. Çok güzel söyledin. Ana düşünce düşüncelerin annesidir. Yani yavruları var böyle. 1, 2, 3, 4, 5 tane yavrusu var. Bir tane de anne düşün. Bunlar yardım düşünce, bu da ana düşünce. Ana düşünce yani ana fikir parçada okuyucuya verilmek istenen asıl düşünce denir. Ve bununla alakalı soru tipleri bu parçada asıl anlatılmak istenen hangisidir? Bu parçaya dayanarak genellemelerden hangisine ulaşılabilir? Bu parça vurgulamak istenen düşünce hangisidir? Bu parçadan çıkarabilecek en kapsamlı yargı hangisidir gibi sorularla bize sorabilirler. Mesela burada güzel bir sorumuz var, bakalım. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki genellemelerden hangisine ulaşılabilir diyeceğiz. Biz de buraya ulaşılır ya da ulaşılamaz diyeceğiz. Şimdi evcil hayvan sevmek ve evcil hayvanlarla ilgilenmek stres düzeyini azaltır. Kedi ve köpeklerle birkaç dakika vakit geçirmek bile kandaki stres hormonunun, tansiyonun düşmesini sağlar. Araştırmacılara göre kedi ve köpek sahiplerinin kalp hastalığına yakalanma veya kalp krizinden ölme oranı evcil hayvan beslemeyenlere göre daha azdır demiş. Şimdi Bu parçaya dayanarak hangisine ulaşılabilir? Kedi ve köpeklerle geçirdiğimiz zaman tansiyonun artmasını sağlar. Buna ulaşabilir miyiz?
Hayır.
Ulaşamayız. Ne alakası var? Evcil hayvan sahiplerinin kalp hastalığına yakalanma riski çok fazladır. Ne alakası var? Tam tersini söylüyor. Bu da alakasız. Kedi ve köpek sahipleri enfeksiyona yakalanmaz. Buna ulaşabilir miyiz?
Hayır öğretmenim.
Evet, ulaşamayız. Ne alakası var? Evcil hayvan beslemek stresi azaltır. Evet, burada da bunu anlattı. Dolayısıyla buna biz tik atabiliriz. Bu genellemeye ulaşabiliriz. Zaten bu tarz sorularda da, yani ana düşünce sorularında da bize böyle bir parça anlatacak. La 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 bir şeylerden bahsedecek. Sonra en sonunda bu yüzden diyecek veyahut da bundan dolayı diyecek, dolayısıyla diyecek veyahut da ama ancak oysa diyecek ve bize ana düşünce verecek. Genellikle nasıl filmlerin son 10 dakikasını izlemeden çıkıyor musun evladım?
Çıkmıyorum öğretmenim.
Çıkılmaz. Filmin son 10 dakikasını izlemeden çıkarsan dediğin doğru. Acaba kahraman kazandı mı? İyiler kötüleri yendi mi merak edersin yani. Son 10 dakika izlenmeden çıkılmaz. İşte biz de metinlerin, paragrafların son cümlelerini okumadan asla bitirmeyeceğiz. Son cümleler bizim için çok çok önemli. Şimdi parçada yardım düşüncelere baktığımızda ana düşünceyi destekleyen cümlelerdir. Her paragrafta tek ana düşünce vardır ama yardım düşünceler birden fazladır. Bak bu ana düşünce bir ama yardım düşünce 1, 2, 3 tane. Yani anne ve çocukları gibi. Şimdi parça yardım düşünceyle ilgili sorulara baktığımızda evladım, Tonguç'um, bu parçanın hangisi çıkarılamaz der. Bu parça verilenle ilgili hangisine ulaşılamaz der. Ya da bu parça hangisine değinilmemiştir der. Dolayısıyla hep olumsuz soru kökleri vardır Tonguç evladım benim. Olumsuz soru kökü. Yani hangisi yoktur, hangisine ulaşılamaz, hangisine değinilmemiştir, hangisi çıkarılamaz derler. Yani çünkü yardım düşünce birden fazla olduğu için hangisi yoktur gibi sorar. Şimdi mesela buradan bulmaya çalışalım. Bu parçanın hangisi çıkarılamaz demiş. Yağlı kir zerrecikleri yapışkan olması sebebiyle vücudumuza ve elbiselerimize kolayca tutunurlar. Su, yağ zerreciği halinde kirleri çıkaramaz. Yapışkan olan sabun molekülleri kir ve zerreciklerine yapışır ve su ile kirleri çıkarmış olur. Şimdi kir zerrecikleri kolaylıkla vücudumuza yerleşir. Buna ulaşabilir miyiz? Kolayca tutunurlar diyor. Bak, buna ulaşabiliriz. Harika. Su yağlı kirleri kolaylıkla temizler. Buna ulaşabilir miyiz? Buna ulaşılamaz. Bakalım, su yağ zerreciğindeki kirleri çıkaramaz. Yağlı kirleri kolaylıkla temizler diyordu. Bakalım burada diyor mu? Yağlı kir zerrecikleri yapışkan olması sebebiyle vücudumuza ve elbiselerimize kolayca tutunurlar. Su yağ zerreciği halindeki kirleri çıkaramaz. Yapışkan olan sabun molekülleri kir ve zerreciklerine yapışır ve su ile kirleri çıkarmış olur. Ha. Su yağlı kirleri kolaylıkla temizler. Bura çıkarılıp çıkarılmayacağı belli değil. Kirler sabun ile temizlenebilir. Yapışkan olan sabun molekülleri kir ve zerreciklerine yapışır ve su ile kirleri çıkarmış olur diyor. Ha bak, kirler sabun ile temizlenebilir ama su yağlı kirleri kolaylıkla temizlere ulaşamıyoruz. Zaten burada dedi ki ne dedi? Su yağ zerreciğindeki kirleri çıkaramaz dedi. Dolayısıyla su çıkaramadığı için sabun çıkarıyor. Dolayısıyla su yağlı kirleri kolaylıkla temizler, çıkarılamaz. Dolayısıyla buna çarpı atıyorum ama birinci ve üçüncü cümleyi çıkarabiliyoruz. Tonguç evladım benim. Şimdi geldik parçada konuya.
Parçada yazar neyi ele almış sorusunun cevabı bize parçanın konusunu verir. Genelde konu ilk cümlededir. Bu parça neden söz edilmiştir? Bu parçada hangisi üzerine durulmuştur? Bu parçanın konusu nedir? Bu parça hangisine yakınmaktadır? Soruları bize parça konuyu verir Tonguç'um. Başlık içerik ilişkisine baktığımızda da metnin konusuyla ilgili olmalıdır başlığımız. Kısa, net fakat bir o kadar da konuyu kapsayıcı olmalıdır. Genellikle dikkat çekici, merak uyandırıcı olması gerekir. Ve hani filmlerin ismi böyle merak uyandırıcıdır ya. Parçanın başlıkları da merak uyandırıcı olmalıdır. Ve soru cümleleri de aynı zamanda başlık olabilir. Mesela gülen elma ağlayan nar demişim. Gülen elma ağlayan nar. Bak bir kafa karıştırıcı. Aa ne demek istiyor acaba diye merak ediyoruz. Dolayısıyla bu bizim için güzel bir başlık olmuş oluyor. Gelelim hikayenin unsurlara. En son okuduğun hikayenin adı neydi evladım?
Kaşağı.
Oo, Ömer Seyfettin'in Kaşağı hikayesi. Çok acıklı bir hikayedir. Sen de o hikayeyi okuyunca duygulandın mı evladım?
Duygulandım öğretmenim.
Aferin. Gerçekten hepimiz duygulanıyoruz. Ömer Seyfettin'in Kaşağı hikayesini okumayan arkadaşlarımız varsa mutlaka okusunlar. Tebrik ediyorum seni. Şimdi o hikayede bir olay vardı. Olayın geçtiği bir yer vardı. Olayda kişiler vardı ve zaman vardı. Biz şimdi sizler okuyun, merak edin diye o hikayeyle alakalı şey söylemeyelim. İki kardeş arasında geçen çok duygu yüklü bir hikaye. Ömer Seyfettin'in Kaşağı hikayesi. Ama biz şimdi burada konuyu öğretelim. Sonra zaten başka bir hikayeyi beraber inceleyeceğiz. Şimdi karakterlerin başından geçenler olaydır. Olayların geçtiği ortam, mekan yerdir. Olayı yaşayan kişi veya varlıklar kişilerdir. Olayın geçtiği zaman aralığı da zamandır. Şimdi öğleden sonra Leyla Hanım ve oğlu bir kafenin bahçesinde oturuyordu. Leyla Hanım çayını beklerken hava kararmaya başladı. Yaklaşan siyah bulutlar daha da belirginleşti. Tam o anda masaya birkaç yağmur damlası düştü. Çevrede bir hareketlilik oldu. Yan masadakiler içeri kaçıştı. Leyla Hanım ise ellerini havaya kaldırarak oğluna seslendi. Yağmur berekettir oğlum. Yağmurun ardından gelen toprak kokusu ise mükemmeldir. Biraz sonra yağmur aniden dindi. Anne ve oğul havayı koklayarak gözlerini yumdular. Şimdi kişiler kim? Leyla Hanım ve oğlu. Harika bir şekilde bunu yakalayabildik. Zaten sadece Leyla Hanım ve oğlu vardı. Kişiler bunlar. Peki diğer soruyu sana soruyorum. Sence burada yer nedir?
Kafe.
Harikasın. Yerimiz kafe. Yerimiz kafe. Bunu da yazdık. Çok güzel. Devam edelim. Peki zaman nedir? Bakalım.
Öğleden sonra.
Harikasın Tonguç evladım benim. Zaman öğleden sonra. Bak burada en başta yazıyor zaten diyorsun. Tebrik ederim seni. Öğleden sonra da zamanımızı oluşturuyor. Peki olay ne olabilir?
Yağmurun yağmaya başlaması.
Evet, çok güzel. Yağmurun yağmaya başlaması olabilir. Yağmur yağmaya başlamasından sonra annesinin konuşması olabilir. Ama senin dediğini yazalım. Yağmurun yağmaya başlaması. Yağmurun yağmaya başlaması. Doğru cevabı vermiş oldun Tonguç evladım benim. Tebrik ediyorum seni. Şimdi geldik diğer sayfamıza. Metin tamamlamaya. Yarım bir metin tamamlarken önce metnin konusunu belirleriz. Metnin giriş bölümünde bahsedilen konuyu açıklayıp bir sonuca ulaştırmalıyız. Yani giriş, gelişme ve sonuç. Şimdi metnin başlığı yoksa anlattıklarımıza uygun başlıklarda belirlememiz gerekiyor. Şimdi Metin oluştururken de önce yazacağımız konuyu belirlemeliyiz. Burada şu da önemli tabii, biz metnin tamamlama derken bir metnin başında asla şöyle bir cümle olmaz. Mesela bu yüzden diye bir metin başlamaz. Veyahut da bundan dolayı diye bir metin başlamaz. Bunlar bir parçanın, bir paragrafın giriş cümlesinde olamazlar. Bunlar genellikle parçanın ortasındadır ve başka bir şeye referans gösteriyor. Bu nedir, bu nedir, bu yüzden, bundan dolayı diye kendisinden önceki cümlelerle alakalı bir şey söylüyordur. Metin tamamlamaya baktığımızda ise Tonguç evladım benim, yarım bir metni tamamlarken önce metnin konusunu belirleriz. Sonrasında giriş, gelişme ve sonuca bağlarız dedik. Şimdi metin oluşturmaya bakalım. Burada da önce yazacağımız konuyu belirlemeliyiz. Yazacağımız sayfanın kenarlarında yeterli boşluk bırakacak şekilde yazmalıyız. Yazımızın bölümlerini biraz içeriden satır başı bırakarak yazmalıyız. Giriş, gelişme, sonuç yani serim diyeyim çözüm bölümlerine uygun cümleler kullanmalıyız. Yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine mutlaka dikkat etmeliyiz. En sonunda yazımıza uygun, ilgi çekici bir başlıkta belirlememiz gerekiyor. Şimdi metni ikiye bölerken Tonguç evladım benim ilk cümlede anlatılan konudan farklı bir yöne geçiş varsa metni ikiye böleriz. Yani burada bir şeylerden bahsetti, bahsetti, bahsetti. Sonra bir anda bambaşka bir konuya geçiyorsa o zaman metni ikiye bölmemiz gerekir. Genellikle böleceğimiz kısım bir giriş cümlesiyle başlar. Metnin akışını bozan cümlelere baktığımızda parçada konular aynı konunun etrafında şekillenir. Ama tamamen farklı bir konudan bahsedersek o zaman akışı bozmuş oluruz. Genellikle akışı bozan cümlelerden sonra bu yüzden bu durum gibi ifadeler gelir. Neden? Çünkü bak şimdi şurada bir birinci cümle verir, böyle bir şeyden bahseder. Sonra ikinci cümleyi verir, devam eder. Sonra üçüncü cümleyi verir, devam eder. Sonra dördüncü cümleyi verir, devam eder. Şimdi sen burada şunu demen gerekir. Bir kere bu diyorsa, işte bundan dolayı diyorsa bunlar akışı genellikle bozmuyordur. Çünkü bunlar giriş cümlesi değil. Bu bundan önceki cümleyle bağlantı kuruyordur. Bu bundan önceki cümleyle bağlantı kuruyordur. Ama şu cümle alakasızdır. Yeni bir paragrafın giriş cümlesidir. Dolayısıyla sen yepyeni bir paragraf cümlesi, yepyeni bir giriş cümlesi bulduğun zaman bunun bir akışı bozan cümle olduğunu unutmayacaksın. Cümlelerin yerini değiştirirken de giriş, gelişme, sonuç cümleleri doğrultusunda cümleleri sıralamamız gerekiyor. Şimdi gel bakalım burayı birlikte sıralayalım Tonguç evladım benim. Şimdi bu ile cümle başlar mı?
Başlamaz.
Başlamaz, harikasın. Bu yüzden diye cümle başlar mı?
Başlamaz öğretmenim.
Başlamaz. Kangurular bu keselerin demiş. Bununla cümle başlar mı?
Bununla da başlamaz.
Başlamaz. Harikasın. Bu, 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 bunlarla cümle başlamaz. O zaman metnimiz 2 ile başlayacak. 2'yi yazdık şimdi. Anavatanı Avustralya olan ve ayrıca Avustralya'nın simgesi olarak bilinen bir hayvandır kanguru. Bir giriş cümlesi yaptım. Şimdi kangurular bu keselerini diyor. Ne kesi? Keseden bahsetmiyor ki. Bu şirin ve şirin canlıların en önemli özelliklerinden biri ön kısımlarına büyük bir keselerinin olması. Bak şimdi Avustralya olan ve ayrıca Avustralya'nın simgesi olarak bilinen bir hayvandır kanguru dedi. Sonra bu şirin mi şirin canlıların diyerekten birinci cümleyi söyledi. İkiden sonra birinci cümle geldi. Büyük bir keselerin olması dedi. Sonra da bu yüzden keseli hayvan olarak da adlandırılır dedi.
Kangurular bu keselerini yavrularını bir yerden bir yere taşımak için kullanır diye de bitirdim. Şimdi burada dikkat ettiysen ne yaptık Tonguç evladım benim? İlk başta giriş cümlesini bulduk. Ve giriş cümlesinin içerisinde giriş cümlesi bul diyorum buraya. Ve giriş cümlesinin içerisinde asla bu, bu yüzden, bu durum, bundan dolayı, ayrıca, çünkü olmaz. Dolayısıyla sen ilk cümleyi bulurken içerisinde asla bu yüzden, içerisinde asla ancak, işte çünkü veyahut da bu durum gibi kelimeler bulunmayacağını bilmelisin. Çünkü bunlar esasında bağlantı cümleleridir. Bunlar giriş cümlesinde asla bulunmazlar. Burayı da bilmemiz lazım. Paragrafta duyulara baktığımızda bizim kaç tane duyumuz var? Say bakalım duyularımızı.
Görmek, işitmek, duymak, dokunmak, tatmak.
Evet. Hı hı. Hı hı. Harikasın. Görme, işitme, koklama ve dokunma. Bir de tatma duyusu. Harikasın. Tebrik ediyorum seni. Şimdi o zaman yazalım. Görme, işitme, koklama, dokunma ve tabii ki ne olabilir? Tatma. Şimdi bunların ne olduğunu biliyoruz zaten. Ama biz bunlarla alakalı bağlantılı kelimeler bulalım. Şimdi mesela şöyle yapalım. Görme ile alakalı mesela mavi kuş dediğimizde bu bir görme duyusunun göstergesidir. İşitme ile alakalı işte kedi miyavladı ya da işte kedi miyavladı ya da tıkırtı gibi sesleri, yazıları gördüğümüzde bunlar işitme ile alakalı. Koklamayla alakalı mesela çiçek kokusu, mis gibi kokuyordu dediğimizde bunlar koklamayla alakalıdır. Dokunmaya baktığımızda işte sert bir taş dediğimizde veyahut da işte sıcak bir Temmuz sabahı dediğimizde bunlar hep dokunma duyusuyla alakalı. Neden? Çünkü biz havanın sıcak olduğunu tenimize dokunmasıyla anlarız. Böyle dışarı çıkınca görerek ya da işiterek anlamayız. Yani dışarı bakarsan hava güneştir ama soğuk olabilir. Ama dışarı çıkınca koluna, bacağına, tenine soğuk hava deyince anlarsın. Tatma alakalı mesela acı, işte ekşi gibi duygular bizim için, duyular bizim için nedir? Net bir şekilde tatmayı gösterir. Paragrafta bir de duygular vardır. Bunlar da şiirdeki bir paragrafta da pişmanlık, özlem, sevgi gibi duyguları verir. Duygu ifadeleri olaraktan biz mesela keşke, tüh dediğimizde bu bir pişmanlık ifadesidir Tonguç evladım benim. Sence ah dediğimizde ne ifade eder?
Özlem,
Harikasın, özlem. Özlemi ifade eder. Özlem, özlüyorsun yani. Vah vah dediğimizde acıma, çok güzel.
acıma,
Aferin, tebrik ediyorum seni. Oley dediğimizde, yaşasın dediğimizde, oley demeyin de oley İspanyolca gibi oldu. Yaşasın dediğimizde ne olur?
sevinç,
Sevinç, tebrik ediyorum Tonguç evladım benim. Sevinç de bizim için resmen güzel bir paragrafta duygudur. Şimdi gel bakalım bunu tamamlamaya çalışalım.
Bu metnin sonu aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? Bana bir kitap tavsiye eder misiniz? Bu sorular bu aralar çok çıkıyor karşıma. Oldukça tatsız buluyorum bu soruyu. Bu sorudan hoşlanmıyorum. Çünkü okumayı gerçekten seven bir kişinin böyle bir soruya ihtiyacı olmaz. Bunlar okumayı öylesine bir eylem olarak gören kişilerin sorusudur. Okumayı ciddiye alan kişi böyle bir soru sormaz. Çünkü bu aralar kitap seçmek oldukça zor, anlamsız oluyor. Çünkü piyasada fazla kitap kirliliği var, anlamsız oluyor. Her yaş için kitap türü farklıdır, anlamsız oluyor. Çünkü kitaplar onun dostudur, başkasının tavsiyesine ihtiyacı yoktur, tam anlamıyla oturuyor. Niye? Okumayı ciddiye alan kişiye böyle bir soru sorulmaz. Bak, okumayı ciddiye alan kişi böyle bir soru sormaz. Niye böyle bir soru sormaz? Çünkü kitaplar onun dostudur. Başkasının tavsiyesine de ihtiyacı yoktur diyerekten tam anlamıyla oturuyor. Bakalım akışı bozan cümleyi bulalım şimdi. Urfa arkeolojik bir bölge bulgulara göre dünyanın en eski kenti, insanlık tarihinin en eski atayurdu olarak biliniyor. Tamam. Urfa'nın zengin mutfağı da ayrı bir dikkat çekiyor. Bak şimdi Urfa arkeolojik bulgulara göre eski kent dedi. Sonra Urfa'nın zengin mutfağı dedi. Allah Allah. Urfa'da yapılan arkeolojik kazılar bu bilgiyi doğruluyor. Bak bu bilgi diyor, demek ki hangi bilgi en eski atayurt oldu. Bu arkeolojik kazılar diyor. Arkeolojik kazılar da buna gönderiyor bak. Bu arkeolojik kazı, arkeolojik kazı. Bu bilgi insanlık tarihinin en eski atayurdu oldu. Ama şu arada alakasız bir şey var. Urfa'nın zengin mutfağı da ayrı bir dikkat çekiyor. Urfa mı? Ne kebaptan bahsetmedi ki. Dolayısıyla ikinci cümle akışı bozuyor Tonguç evladım benim. Geldik parçada anlatıma. Şimdi yazar kendi başından geçenleri anlatıyorsa burada birinci kişili anlatım vardır. Birinci tekil veya birinci çoğul şahıs kullanılır. Bu sabah erken açtım, ben açtım gözlerimi. Ah köyün bu mükemmel sabahlarına bayılıyorum, ben bayılıyorum. Horozların şen ötüşü, ineklerin uzaktaki çanları, hemen kalkıp ince tül perdeyi açtım, ben açtım. Yemyeşil bahçedeki uzun erik ağacı beni daha da mutlu etti. Şehrin gürültüsünü, kirli havasını düşünerek gülümsedim, ben gülümsedim. Köyde olmak gerçek bir mutluluktu. Terliklerimi, benim terliklerim, ayağıma, benim ayağıma geçerek güzel bir kahvaltının yolunu tuttum. Eğer açtık, bayılıyoruz deseydi ya da gülümsedik deseydi de birinci kişi ağzından olurdu. Açtım, gülümsedim, terliklerimi giydim, yolumu tuttum dese bu da yine birinci kişinin anlatımı oluyor. Yani ben ve biz oluyorsa birinci kişi. Ama üçüncü kişiyle ağzından anlatımda ise üçüncü tekil o ve üçüncü çoğul onlar kullanılması lazım. Bak şimdi. Bu sabah erken açtı gözlerini. O. Ah köyün bu mükemmel sabahlarına bayılıyordu. O. Horozların şen ötüşü, ineklerin uzaktaki çan sesleri. Hemen kalkıp ince tülperdeyi açtı. O. Yemyeşil bahçedeki uzun erik ağacı onu daha çok mutlu etti. Şehrin gürültüsünü, kirli havasını düşünerek gülümsedi. O. Köyde olmak gerçek bir mutluluktu. Terliklerini ayağına geçirerek güzel bir kahvaltının yolunu tuttu o. Bak burada hatırlarsan Tonguç evladım ne demişti? Açtım, bayılıyorum, açtım, gülümsedim demişti. Burada ne diyor?
Açtı, bayılıyordu, gülümsemesi.
Harikasın. Yani açtı, bayılıyordu, gülümsedi demesi onun üçüncü kişi ağzından yapıldığını gösteriyor. Ve şimdi ödüllü sorumuzu yapıyoruz. Ardından da başarı bizi bekliyor.